Merhabalar. MOBEL kullanan belediyelerin vatandaşları, vergi borçlarını internet üzerinden kendileri yapılandırabilirler. MOBEL e-belediye sistemine e-devlet kullanıcı ve şifresiyle giriş yaparlar. yedi bin iki yüz elli altı nolu yasa kapsamına giren borçlarını görürler. Ödeme seçeneklerini görürler ve tercihlerini yaparlar. Onaylayarak yapılandırmayı tamamlamış olurlar. Ve isterse hemen ödeme yapabilirler. Deneyimlerimiz, yapılandırma sonrası vatandaşların yüzde otuzunun hemen ödemeyi tercih ettiğini göstermektedir. Otomasyon tarafındansa yapılandırma kaydı ve başvuru dilekçesi oluşmuş durumdadır. Başvuru dilekçesinde olası bir davada delil olabilecek gerekli bilgiler yer almaktadır. Dilekçeleri toplayıp fazla mesai yapmak yerine bırakın MOBEL yedi yirmi dört çalışsın ve binlerce yapılandırma işlemini personel işgücü kullanmadan tamamlasın.